İlker Kaleli'den ayrıldıktan sonra spor eğitmeni Umut Duygu ile yeni bir aşka yelken açan oyuncu Burcu Terzioğlu sevgilisiyle Marmaris'te görüntülendi. Habertürk'ten Onur Aydın'ın haberine göre günlük kirası iki bin beş yüz lira olan bir villa kiralayan çift öğlen saatlerinde Marmaris koylarını gezmek için evden çıktı. Burçin Terzioğlu ve Duygu Hisar önünde bir halk plajında denize girerken objektiflere yansıdı. Ünlü oyuncu yeni aşkıyla da yakalanmış oldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.